Herkese merhabalar. Bu sabah kalktık ve Volkan'ın arabasını satmaya karar verdik. İlana bile koymadan birkaç saat içerisinde araba nasıl satılır bugün bu videoda onu izleyeceksiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Şimdi geçen gün biliyorsunuz ki ben de kendi aracımı satıyordum. O sırada böyle bir ortalama değerini öğrenmek için internete yazdım. Hani aracımın değeri nedir diye. VavaCars'ın web sitesinde arabanın özelliklerini yazıyorsun. İşte yılını yazıyorsun, kilometresini yazıyorsun. Sana ön bir değerleme çıkartıyorlar. Yani arabanın fiyatını çıkartıyorlar. Şöyle de göstereyim sana bak. Petrol Ofisi'nin işbirliğiyle VavaCars. Öyle mi? Güvenilir bir de yani. Bir de güvenilir. Şimdi Volkan'ın arabasının değerini öğreneceğiz. Randevu alacağız. Gideceğiz. Eğer ki istediğimiz rakamı verirlerse arabayı satacağız. VavaCars'ın web sitesine giriyorum abi. Hemen çıkıyor. Marka seçiniz. Marka Volkswagen. Şimdi bak bir dakika, diyor ki airbag işlemli ağır hasar kayıtlı emniyet kemerlerinin işlem gördüğü şase işlemliği kabul etmiyoruz diyor. Var mı öyle bir şey?
Yok.
Yok.
Yok abi.
Çalıntı kayıtlı? Yok. Sel su hasarı yedi bin T L üzeri dolu hasarı kaydı var mı?
Yok.
Yok. Tamam, güzel. Modifiye edilme yok zaten. O benim araba. <laughs> Taksi veya ticari araç olarak kullanılmamış.
O yok.
Zaten o da yok. Devam ediyoruz. Bunlar yok. Kaç modelde?
iki bin on altı.
Tamam. Hatchback beş kapı. bir iki yüz on beygirlik modeli miydi?
Aynen.
Tamam. Burada bir sürü modeli var ha. Her modeli var maşallah. Tamam. E, D S G şanzıman yedi ileri. Kilometre?
yetmiş sekiz bin.
E, yetmiş beş seksen arasını seçtim.
Okey.
Ne diyoruz? Plaka giriyorum. <laughs> Şevki Volkan Volkan Yücel. Aracın yukarıda belirtilen özelliklerinin olmadığını onaylıyorum. Onaylıyorum. Lütfen hüküm koşullarını kabul, kabul ediniz. Kabul ettik. Bilginize var mı başka bir şey? Onay ver, devam et diyeceğiz. Aynen. Onay ver, devam et. Bir şey söyleyeceğim. Güzel fiyat çıktı. yüz kırk bin dört yüz on bir T L. Güzel para. Ücretsiz ekspertiz için lütfen size uygun VavaCars merkezini seçin.
Ücretsiz miymiş?
Ücretsiz.
Oo.
Severim. Bir dakika. Ne diyor? E, aracınızın hasarlık durumu ve tramer kaydı baz alınmamıştır diyor. Ekspertiz var mı hasar kaydı? Yok.
Vallahi bir tampon boyalı galiba.
Ha, tamam. Ekspertiz sonunda tüm bu detaylara bağlı olarak nihai rakam paylaşılacaktır. Bu herhalde şeye göre, aracın durumuna göre o zaman bu düşebilir de çıkabilir de o zaman verdikleri fiyat.
Aynen.
E, ücretsiz ekspertiz için lütfen size uygun. Heh, hemen burayı seçelim dur. Aa, adresinize VavaCars bak şey de diyor. Mobil araç. Ha, buraya da geliyorlar yani. Ama gidelim ya biz. Tamam, Esentepe Kanyon A V M otoparkında gidiyoruz abi. Bugün saat on ikide. Kimlik, ruhsat götürüyoruz. Anahtar setiniz diyor. Yedek anahtarı da götüreceğiz.
Ha, aynen.
Tamam. yüz kırk bin dört yüz on bir T L. Güzel para. Güzel para. Değerlendirelim. Aracımızı getirdik. Şimdi kontrolleri gerçekleşecek. Ben de içeri geçeceğim. Sormam gereken bazı sorular var. Aracımıza ön bir fiyat biçildi tabii. O fiyat sabit mi kalacak, değişecek mi? Veya alım satım süreci nasıl gerçekleşiyor? Bununla alakalı sormam gerekenler var. Bekleme odasına geçiyoruz.
Gel otur karşıma. Ruhsat anahtar ver. Getir. Bir dakika bir soda alıp geliyorum.
Evet.
Bir saniye. Kırılmadı kırılmadı. Bir şey olmadı. Sen istiyor musun?
Yok kanka.
Hadi gel.
Çok heyecanlıyım ya.
He?
Çok heyecanlıyım.
Yok be. Oğlum sat gitsin, bir şey olmaz. Bir şey söyleyeceğim. Senin arabada boya var mı?
Yok yani sana söylediğim var bir tek.
Bildiğin yok değil mi?
Yok yok.
yüz kırk bin dört yüz on bir güzel rakam. Sat. Ama güzel özlemeyecek misin?
Çok seviyorum ya.
Golf bir iki T S I.
Bayılıyorum. Passat mı alsam?
Ha?
Passat.
Yok o olmaz. O koruma arabası gibi <laughs> sanki böyle.
O zaman Jetta bir küçüğünü al.
Makam Jetta olur. Jetta olur. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Hani bana bu kadar her videoda övdüğün arabanın <laughs> boş artı boş olmasına kaç puan veriyorsun?
Boş kanka, ne yapayım?
Boş kanka, Comfortline ya.
Param ona yetiyor.
İnsan bir Highline alır. Para mı?
Param ona yetiyor.
Senin kadar zengin mi var oğlum bu ülkede? Bak sen ne? Sen ne nasılız biliyor musun? Karınca ile Ağustos böceğini bilir misin sen hikayesini? Ha? Sen karıncasın, ben Ağustos böceği. Ben hep o harcayalım. Sen hep böyle bir topu böyle yuvarlaya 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 hep para. Böyle böyle. Akmıyor ya. Şuradan bir damlamıyor ya. bir lira iki lira. Bugün Starbucks dedik. Onu da ben ödedim.
Bir de dört kişi.
Bir de dört kişi evet. Bir de yani. Hep niye ben?
Kanka yani sen çok kazandın zamanında.
Sen?
Ben o kadar değil.
Bir tane tanıtım çekiyorsun, elli bin lira alıyorsun. Beni delirtme bak. Zaten bu pandemi döneminden dolayı da şunlar var ya, kulaklarım kepçe gibi mi gözüküyor?
Yok canım, bakayım.
Bakayım. Nasıl, kepçe mi gözüküyor?
Yok.
Emin misin?
Güzel, çok güzel.
Bunu nasıl içeceğim?
İç bakayım. <laughs>
Şu alttan.
Evet.
Bekleme alanındayız. Aracımızı burada beklemek durumundayız. Ama tabii benim soracak sorularım var diye söylemiştim daha öncesinde. Önce benim için en önemli şey zaman. Ne kadar bekleyeceğim abi?
kırk beş dakika aracın ekspertizi sürüyor. Fiyatlama sürecimizde on beş yirmi dakika civarında bir sürecimiz var. Tamamen burada geçireceğiniz süre bir buçuk saat diyebiliriz.
Fiyat bizim için önemli. Her müşteri için önemli aslında. Bizim aracımıza ön fiyat bilgisi olarak verdikleri rakam yüz kırk dört yüz on bir yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, ben de kontrol ettim dediğiniz gibi.
yüz kırk dört yüz on bir. Şimdi merak ettiğim nokta şu. Bu fiyatın değişim ihtimali var mı?
Var. Yani şöyle söyleyeyim öncelikle. Aracı ekspertiz yaptığımızda arabanın donanımı doğru girilip, girilip girilmediğine bakıyoruz. Sonra arabada boya değişen, yani e, şanzımanında, şasisinde, airbag'inde bunlarda ciddi bir durum varsa zaten kriter dışı ilan ediyoruz. Bu ayrı bir kısım ama e, her şeyini kontrol edip ona göre bir fiyat çıkarıyoruz karşınıza. Ama değişen boya, donanım bunlar büyük etken diyebiliriz fiyata oynayan etkenlerden birkaçı.
O zaman şöyle söyleyebiliriz. Mesela bizim aracımız Comfortline. Mesela Highline olsaydı belki fiyat değişecekti. Ya da Trendline olsaydı belki değişecekti.
Doğru. Şöyle bir durum söz konusu. Volkswagen gruplarında opsiyonel donanımlar çok fazla. Cam tavan, hız sabitleyici, yağmur sensörü, bunlar fiyata çok büyük etken. Mesela örnek veriyorum fiyatlar, şey, lastiklerin deformasyonu fiyata etken. Koltuk döşemelerinde yanıklar fiyata etken. Birçok şeye bakıyoruz ve bunları müşteriye izah ederken de detaylı olarak deformasyonları da belirtiyoruz. Donanımlar ekstra bir donanım olduğunda fiyatlarda e, neye ekstra katkı sağladığını da söylüyoruz. Bir artı eksi terazimiz var diyebiliriz.
Şimdi siteye girdiğimde baktım. Aracınızda daha önce airbag açıldı mı vesaire gibi orada zaten size bir bilgi veriyor. Eğer bunlar yoksa diyor aracınızı değerlendirebiliriz. Arabada ne olursa siz kabul etmiyorsunuz, değerlendirmiyorsunuz arabayı.
Başvuru yaparken, ön değerleme alırken orada maddeler halinde sıralı bir şekilde görüyorsunuz. Örnek, airbag arızası varsa almıyoruz. Yani patlak ya da ciddi bir durum varsa almıyoruz. Şase, şanzıman, yağ kaçakları varsa almıyoruz. Dolu hasarı, ciddi bir dolu hasarı ve tramer kaydı olarak varsa almıyoruz. yedi bin üzerinde bunlar çok ciddi bir durum söz konusu. Boya kaporta aksanı cidden çok kötüyse, yani yanıklar, tavanda boya, tavanda değişen varsa e, kriter dışı ilan edebiliyoruz. Hani böyle bir durumlar söz konusu. Ticari araç olan arabaları da almıyoruz. Hani kamyonet geçenler oluyor, taksi çıkması oluyor. Bunları kesinlikle almıyoruz.
Peki ben çok konu dışı olacak belki ama merak ettim şimdi kamyonet deyince. Biliyorsunuz ki şimdi pick-up'ların çoğu kamyonet diye geçiyor. Şimdi bunlarda nasıl oluyor durum?
Mesela müşteriyi biz arıyoruz. Diyoruz ki randevu almışsınız. Maalesef bizim için kriter dışı olduğunu belirtiyoruz. Ruhsatını soruyoruz. Hususi mi, kamyonet mi diye. Eğer derse ki ya da kişi kamyonet değil hususi olarak gözüküyor, binek araç olarak gözüküyorsa randevuya davet ediyoruz. Ama değilse maalesef bizim için kriter dışı olduğunu söylüyoruz.
Şimdi evinden çıkmak istemeyen veya işte işinden dolayı, çocuğundan dolayı evden ayrılamayan kişiler için ayaklarına kadar hizmet verdiğiniz bir e, durumunuz var, bir hizmetiniz var.
Adresinizde VavaCars diye bir uygulamamız var. Ee, evinize gidiyoruz, konum paylaşıyorsunuz. Orada aracınızı kontrol ediyoruz. Boya değişen var mı, yok mu? Ondan sonra diyagnoza bağlayıp e, aracın motor ve e, Airbag arıza hata kodları var mı onlara bakıyoruz. Bir de sizden bir ricada bulunuyoruz. En yakın VavaCars şubemize aracı lifte kaldırıp yağ kaçakları var mı yok mu kontrolünü yapıyoruz. Tabii ki bu son aşama olarak yapılıyor. Tabii ki fiyat konusunda anlaşırsak bir ön değerlendirme konusunda. Ondan sonra en yakın şubemize sizi davet ediyoruz. Onda bakıldıktan sonra sizin de kafanız yatıyorsa hayırlı olsun diyoruz. Hemen satışa geçiyoruz.
Ya aslında çok güzel bir şey. Mesela benim birçok tanıdığım var. Hani e, evden çıkamıyor çocuğu yüzünden. Evinin önüne gidiyorsun abi. Direkt arabasına ekspertizini yapıyorsun. Ön bir fiyat bilgisi yapıyorsunuz. Daha sonra ciddileşince durum zaten e, gerekli kontroller yapıldıktan sonra araç alınıyor. Şimdi ben biraz benim VavaCars sürecimden bahsedeyim. Şimdi Volkan'ın arabayı <laughs> satmaya karar verdik. <laughs> Sonra dedim ki hani hızlı satalım. Nasıl satacağız? Bir günde satarım ben arabayı dedim. Çünkü daha önceden kullandım uygulamayı, biliyorum. Dedim ki girelim hadi VavaCars'a bakalım. Fiyat aldık. Hoşuna da gitti fiyat şimdi. Yalan söylemiyorum. Hoşuna gitti. Tabii burada şimdi değerlendiriyorlar. Buranın da ortamı şu açıdan güzel. E, şeffaf bir şekilde oluyor. Burada oturuyorsunuz geldiğinizde arkadaşlar. E, İçeride arabanız şu anda bakıyor arkadaşımız zaten. E, orada inceliyorlar. Daha sonrasında bir fiyat teklifi alacağız herhalde, değil mi?
E, bekleme alanımızda şeffaflık amacımız, gayemiz şu şekilde. Müşteri aracıma ne yapılıyor? Kafasında soru işareti olmadan nelere bakılıyor? Onu o şekilde bir durumumuz söz konusu. Çünkü insanlar diyor ki Adem hani arabamı lifte kaldırdığınız zaman bir şey mi yapıyorsunuz? Bir şeyleri mi değiştireceksiniz diye. Aslında tamamen öyle değil. Tamamen insanların görüş açısıyla alakalı. Mesela buradan göremeyebilirsiniz ama güvenlik amaçlı zaten bu şeffaflığımız. Çünkü bazı insanlar arka kısımda neler olduğunu, neler döndüğünü bilmiyor ekspertiz yapılırken. Biz onu sağlamaya çalışıyoruz burada. O da çok güzel bir şey. Yani insanlara bunu şeffaf olarak, güvenilir olarak yansıtmak o şekilde diyebiliriz.
on sekiz yaşımdan beri yaklaşık bir herhalde bir on tane araba alıp satmışımdır şu güne kadar ama e, hani benim için ekspertiz gerçekten önemli. Neden önemli? Ben iki farklı ekspertize gittim bir dönem. Yani boyasız, değişensiz olan arabaya değişenli dediler. Bir tanesi mesela boyalı araba götürdüm, boyasız dedi. Hani ekspertiz gerçekten önemli. Bir de buraya gelirken kafamda tek soru vardı. Ekspertiz için benden ekstra para alacaklar mı?
Ee, şöyle söyleyeyim, biz satın alım merkeziyiz. Görmüş olduğunuz şube bu şekilde. Biz araca kendimi araç alıyormuş gibi, şirketimize araç alıyormuş gibi ekspertiz yapıyoruz ve tamamen ücretsiz. Yani herhangi bir ücret talep etmiyoruz.
<laughs> Volki duydun. Bizden çıkmıyor. <laughs> Evet.
Aynen öyle. Ekspertiz yapan firmamız da TÜVSÜD. TÜVTÜRK'ün TÜVSÜD ayağı, D ekspertiz kısmı. E, tamamen bağımsız bir denetimle yapıyorlar. Biz burada onlara şunu yazacaksın, bunu yazacaksın demiyoruz. Onlar ne gördüyse onu yazmak zorundalar ki biz de ona göre net bir şekilde müşteriye şeffaf bir şekilde yaklaşalım. Onun da çok büyük bir artısı var. Onu da şu şekilde değerlendirelim. Çünkü insanlarda VavaCars'la çıkar ilişkisi var düşüncesini ortadan kaldırmış oluyoruz. TÜVSÜD bunu bize sağlıyor. E, tamamen ne gördükleri yazıyorlar ve o yüzden de daha iyi bir hizmet vermiş oluyoruz.
E şimdi tabii tuhaf olaylarla karşılaşıyorsunuzdur.
Ee, mesela böyle arabası hakkında hiç bilgisi olmayan, yani böyle arabayı almış, kullanmış, sonra geliyor buraya. Evet. Bir bakıyor ki arabanın kaputu, tavanı boyanmış, bagajı değişmiş, çamurluğu değişmiş.
Bir yaşadığımız olay var müşterimizle ilgili. Müşterimiz kaputun boyalı olduğunu iddia etti. Biz de arabanın kaputunun değişen olduğunu söyledik. Ee, ve üstüne üstlük ısrarla hani yok ben arabamı ilk sahibiyim, öyle değil böyle değil falan gibisinden. Hakikaten de tramer kaydına baktığımızda da değişen gözüküyor. Ve gittik e, müşteriyi ikna etmek için boya ölçüm cihazıyla gösterdik. E, seri numarasını gösterdik kaputta. Bunlar bunlar değişmiş, uymuyor gibisinden. Ve ikna ettik müşteriyi. Ama şu var, gerçekten bu bir, birkaç örnekten bir tanesi. İnsanlar doğru bilgi girmeden buraya gelebiliyor. Ve sonra bir serzenişte bulunabiliyorlar. Bu olumsuz yönler ama olumlu yönleri de şu şekilde söyleyebiliriz. Kesinlikle doğru bilgiyle gelen müşteri bu hizmetten çok memnun olarak ayrılabiliyor ve bizi önerebiliyorlar. Klasik örneklerden bir tanesi lokal boya, boyalı. Şimdi lokal boya ile boyalı arasında farklılıklar var. Bunları zaten ekspertiz raporunda da arkadaşlar da görüyor. Diyoruz yani. Şu kadar bir şeye lokal boya diyoruz ama şu kadar bir şey lokal boya değil. Hani muayenesi var arabanın.
Var.
Yedek anahtarı var mı?
Var.
Tamam, süper. Kaçıncı sahibiyiz?
Kaçıncı sahibi? iki.
İki.
iki değil mi? iki. iki.
Tamam. Onun dışında son servise kaç bin kilometrede götürürüz ve hatırlıyor musunuz tarih olarak?
Şimdi yetmiş beş binde girmesi lazım. yetmiş beş binde bakıma girdi, yetkili servisinde yapıldı.
Tamam, teşekkür ederim bilgiler için. Dosya atamasını yaptım. Arkadaşlar şimdi ekspertiz yapacak, bitirecek. Ondan sonra fiyatlamadaki arkadaşlar da ona göre değerlendirmesini yapacak. Şimdi fiyat söylemeden önce aracınızın bir son durumunu gösterelim. Aracınızda şu görmüş olduğunuz yeşille ünlem işaretli olan yerlerde ufak tefek ezik ve çizikler mevcut. Aracınız orijinal. Herhangi bir boya, değişen bir durum söz konusu yok. Fiyata gelelim.
Evet.
Sırada ekran geliyor.
Şimdi yüz kırk bin dört yüz on bir T L diye fiyat ön, ön fiyat almıştık.
Evet, yüz kırk bin dört yüz on bir lira ön değerleme aldı. Ve maksimum fiyat olarak da size sunacağımız son fiyatımız yüz kırk bir bin T L.
Oo. İyi kanka. Nasıl ya? Fiyat artabiliyor mu?
Artabiliyor. Şundan dolayı araç orijinal. Yani orijinal olması bizim için çok önemli. Ve ikinci sahibi her şeyine çok güzel bakmış. Servis bakımlı olması da artı. Bu da bizim için çok önemli. O şekilde yüz kırk bir bine hayırlı olsun deriz.
Yani ben normalde hani beklentim buraya gelirim hani biraz daha düşük fiyat çıkar diye bekliyordum. Hani yükselmesi bizi şaşırttı.
Evet.
Hani <laughs>
Ben, ben potansiyel olan bir araba olduğunu düşündüğüm için çok güzel bir fiyat geldiğini düşünüyorum. Buradan notere gidelim.
Gidelim mi?
Evet.
Ne yapalım?
Hemen gidelim.
Tamam.
Tamam.
Arabayı satıyoruz. <laughs>
O zaman o zaman ruhsatlı kimliğini alıp noter sürecini başlatacağım.
Tamam.
Süreci isterseniz ufakça değineyim. Notere gönderiyorum. Noterde sorgulama yapıyorum. Satışa engel bir durum var mı yok mu? Örnek veriyorum. Aracın üzerinde kredi var mı?
Yok.
Rehin var mı?
Yok.
Ondan sonra trafik cezası, O G S G S cezası var mı?
Yok. Biz direkt satarız yani o zaman. Şu anda hiçbir sıkıntı yok.
Satış gerçekleştirebiliriz diye ben Volkan Bey'in banka bilgini alıyorum, sisteme işliyorum, onayını alıyorum, bu banka bilgisi bana aittir diye.
Ne kadar da yatıyor peki aracın ücreti?
Bankadan bankaya değişir. Yani E F T havale durumları söz konusu olduğu için yirmi dakikada sürebilir, bir saatte sürebilir, iki saatte sürebilir. Noterde sistem gider, daha da uzun sürebilir. Değişkenlik gösterebilir. Burada aynı günde paranızı alıyorsunuz her şeyden.
Ama aynı gün paranızı alabiliyoruz. Harika. Süper. Hadi Volki, Allah'ını seversen kalk gidelim.
O zaman ben ruhsatla anahtarı alayım.
<laughs> Hemen hemen.
Hemen işlemlere başlayalım.
Ruhsat, anahtar.
Teşekkür ederim.
Şimdi araba sattık yani. İmzayı atıyoruz, bitiriyoruz.
Aynen öyle.
Arkadaşlar biz arabayı satmaya gidiyoruz. Eğer siz de arabanızın değerini merak ediyorsanız aşağıya açıklama kısmına bir link bırakacağım. O linkten kendi arabanızın özelliklerine girip fiyatını öğrenebilirsiniz. Hatta yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Önümüzdeki haftalarda görüşmek üzere. Biz araba satmaya kaçar. Hoşça kalın. <laughs> Aracımızın satışını noterde gerçekleştirdik. Para geldi mi?
Geldi.
Nerede?
Telefonda.
E ver bakayım.
Niye?
Oğlum versene bakacağım.
Ah.
Tamam, para gelmiş. Şimdi ne yapıyoruz?
Ne?
Yemeğe gidiyoruz.
Niye?
E yemek ısmarlayacağım demedim mi?
E tamam hadi hadi gidelim.
Hadi.